Merhabalar dostlar. Bu videoda sizlere bir narsistle ilişki kurmanın en kötü, en yıkıcı tarafından bahsetmek istedim. Bir narsistle birlikteyken yaşayacağınız narsistik istismar sonucu duygusal travmalar içerisine düşmek suretiyle hem psikolojiniz bozulur, hem özgüveninizi kaybedersiniz, hem o kişiye muhtaç bir kişi haline gelirsiniz. Aynı zamanda gerek beyin gerek sinir sisteminiz üzerinde tahribatlar oluşur. Bakın fiziksel zararlar da görürsünüz ama bu esnada bir de kalp krizi belirtileri gösterip hatta hastanelik bile olabilirsiniz. Bakın vücut öyle kötü durumlara düşebiliyor ki böyle bir durumda arkadaşlar kalp krizi riskiyle hastaneye bile kaldırılıyorsunuz. Size bunu yaşatan bir insanla birlikte olmaya devam edecek misiniz? Böyle bir şeyi hak edemezsiniz. Haliyle dostlar o ilişkinin içerisinden çıkmaktan da tereddüt etmemelisiniz. Çünkü narsist bu ilişki içerisinde sizi öncelikle e, cinsel mahrumiyet dahil her şekilde kendisine yaptığınız yatırımı hep arttırmak aynı zamanda eğilimi içerisine girer. Çünkü ne kadar çok yatırım yaparsanız narsistten o kadar zor vazgeçersiniz. Haliyle bir yandan size bunu yaşatır. Bir yandan o ilişki içerisinde sizi değersizleştirir. Bu değersizleşmeye aynı zamanda alıştırarak sizi bir de kişiliksizleştirir. Çok hastalıklı bir ilişkidir. Başında da söylediğim gibi dostlar, bunun ayrıl barış ilişkileriyle, kaçan kovalanır ilişkileriyle ve sizi hem cinsellikten mahrum edip hem de aynı zamanda peş peşe devamlı olarak ayrılık acısıyla aynı zamanda e, psikolojinizi çökertirken aynı zamanda bakın beyin tahribatı oluşuyor. Beyin tahribatıyla beraber sinir sisteminiz zarar görüyor. Sadece psikolojik durumunuz değil, anlıyor musunuz? Hatta ve hatta çok büyük kaşıntılarla birlikte bakın diken diken böyle batma hisleri yaşıyorsunuz. İşte bu vücudunuzdaki sinir tahribatıyla alakalıdır ve bu esnada bir şey yaşıyorsunuz. Bakın pek çok özellikle narsistik istismara maruz kalmış kurban aynı zamanda e, vücutlarının şeker seviyesini ayarlayamıyor oluşu yüzünden, çünkü kalp ve beyne şeker çok gereklidir dostlar. E, pek çok kişi işte bu ayrılık acısını yaşarken Kalp krizi belirtisiyle hastaneye bile kaldırılıyor. Bakın bu ilişkinin sizin üzerinizdeki zararı o kadar büyük ki vücudunuzun şeker düzeni bile bozuluyor. Ondan sonra bir akşam bir bakmışsınız, bir anda bir kalp krizi belirtisi ve ardından çağırmışsınız ambulansı, hastaneye kaldırılmışsınız ve e, acil serviste efendim çeşitli makinelere bağlı vaziyette, buralarınıza böyle bir şeyler takılmış vaziyette göz altında tutuluyor. Bir şey söyleyeceğim, değer mi? Ve gerçekten bu narsistik istismarlar yaşadığınız bu ilişkiler içerisinde kalmaya devam ederken kendinize o kadar büyük zararlar veriyorsunuz ki bakın, böyle sonları bile kendinize layık görüyorsunuz. Değiyor mu? Dostlar, gerçekten sizlere bunları yaşatacak insanları da başından anlayın şu narsistleri. Sizi sömürenleri. Ondan sonra da söyleyin, defolsunlar gitsinler. Ve gittikten sonra da geri gelmesinler. Çünkü sizden daha kerizini şeklinde düşünüyor narsistin beyni. Bulamadığı zaman aman Allah'ım diyor. Hemen diyor ben ona geri döneyim diyor. Çünkü ihtiyaçlarım bitmiyor. Bu ihtiyaçlarımı e şimdi kimden sömüreceğim? Ondan sonra bulduklarımdan sömüremedim. Haliyle ihtiyaçlarımı karşılayamadım. Narsistik istismarlarıma aynı zamanda maruz bırakıp bir de tatmin olamadım. Öyle bir erkek lazım. Galiba yanlış yaptım. Ben şuna doğru bir geri döneyim demesine izin vermeyin. Defolsun gitsin, bir daha da gelmesin. Gerçekten bir narsistle yaşadığınız ilişki işte bu kadar kötü bir ilişkidir. Dostlar, narsist hem beyninizi, hem sinir sisteminizi, hem psikolojinizi, hatta ve hatta kalp ritminizi bile bozar. Narsist o kadar kötü bir şeydir ve narsist bu aşamada bile biliyor musunuz hatalı değildir. Narsist gene de doğru yaptığını düşünür. Siz bunları hak etmişsinizdir ve onun her şeye hakkı vardır. Narsist pişman değildir. Anlatabiliyor muyum? Kendinize böyle bir hayatı layık görmeyin. Narsiste söyleyin, defolsun gitsin. Eğer ki narsistle devam edecekseniz bu aşamada bilin kendinize bu hayatı layık gördünüz, o zaman da kimseyi suçlamayın.
Anlatabiliyor muyum dostlar? Narsistlerden kendinizi kurtarın. Size bu tarif ettiğim şeyler gerçekten çok kötü şeyler. Ve pek çoğunuz gerçekten yaşıyorsunuz bunu. Hastanelik bile oluyorsunuz. O kadar kötü bir durum ki. Allah aşkına. Bir insan kendine böyle bir ilişkiyi layık görür. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoda burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.